Ya tansiyon böyle oynuyor yani. Tansiyonunuz oynuyor arkadaşlar. Alsam mı satsam mı? Düşüyor mu çıkıyor mu? Ve bir de e, şeye bakıyorsunuz, e, derinliklere bakıyorsunuz vesaire. Arkadaşlar şimdi seans esnasında vereceğiniz kararlar sizi her zaman yanıltır. Doğru karar veremezsiniz. Doğru kararı, kararı seansın öncesinde vereceksiniz. Stratejinizi kuracaksınız. Ya ben bugün nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ya gerekirse daire alıyor gibi, nasıl daire alırken ben bir düşüneyim diyorsunuz. Borsada da öyle yapmak durumundasınız. Yoksa kazanamazsınız arkadaşlar. Düştü ben biraz alayım. Aa biraz daha düştü biraz alayım. Aa birazcık daha düştü. Böyle olmaz arkadaşlar. Yani e, anlatabiliyor muyum? Desteklerini bileceksiniz. Ayırmanız gereken parayı bileceksiniz. Ne kadar yatırmanız gerektiğini, risk seviyesine göre yatırım yapacaksınız. Örnek veriyorum, örnek veriyorum. Bir hisse yüzde on aşağı düşebiliyorsa, yani düşebilme kapasitesi varsa ve yüzde iki düştüyse ona göre alman lazım. Şimdi yüzde onu var aşağıda mesela. Biliyorsun bir de bunu. yüzde iki düştüyse ne yaparsın? Paranın beşte biriyle alırsın değil mi? Geri kalana para ayırırsın. yüzde dört düştüyse dersin ki ha ben biraz daha alayım ama yüzde on aşağıda gelebileceği yeri var. Destek seviyesi var. Ben kalanı da oraya ayırayım. Ne olur ne olmaz diyebilmeniz lazım. Şimdi siz e, hani çabuk zengin olmak istiyorsunuz ya. İşte o zaman daha çok batıyorsunuz. İşte zengin olmak arkadaşlar borsada bu stratejiden geçiyor arkadaşlar. Biraz sağduyulu, biraz daha e, işte strateji kurup, biraz daha böyle teknik tecrübe edinip hani bu yollardan geçiyor arkadaşlar. Alayım gitsin filan olayı değil. Bir şey daha değineceğim. Mesela şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz bir malı satıyorsunuz zararına da olsa. Başka birisi onu sizden kar elde etmek için alıyor. O bile zararına satsa yine ondan alan kişi niçin alıyor? Kar elde etmek için alıyor. Yani amaç hep aynı. Kar elde etmek için değil mi? Yani dolayısıyla mal, aldığınız malı zararına satmak yerine her zaman alıcı konumunda olsanız, her zaman aşağılara para ayırsanız, e, alıcı konumunda olsanız, ya diyor ki düştü düştü aldım aldım bitti diyor param. Ya daha nereye kadar alayım? Ya sen paranı idareli kullanamıyorsun ki. Sen destekten e, bahsediyorum. E, iki kademe düşünce hemen destek atıyorsun. Öyle bir şey yok. Ya üç tane destek vardır. Bilemedin dört tane. Hani en kötümser tablo. Ya şimdi desteklerin arasında mesela on liradır, dokuz seksendir, dokuz altmıştır. Sen ne yapıyorsun? on liradan dokuz doksan sekize düşüyorsun, düşürüyorsun. Hemen orada şey yapıyorsun, paranı yatırıyorsun. dokuz doksan altıya düşüyor. Daha ilk desteğe gelmeden, yani ikinci desteğe gelmeden parayı bitiriyorsun. E nerede kaldı diğer destekler? Yani ya para mı kalır? Sürekli düşüyor. Ya sürekli düşmüyor. Orada bir zaman kavramı var. Beklemek gerekiyorsa bekleyeceksiniz. E gerekirse bir sonraki gün alacaksın. Gerekirse üç gün sonra alacaksın. Gerekirse bir hafta sonra alacaksın. Oradaki zaman kavramını bilemiyorsunuz arkadaşlar. Niye? Ya bekliyorsun bekliyorsun ekran başına bir, Başka bir işin de yoksa zaten ekran başına bekliyorsun. Ya bu gelmeyecek herhalde, ben en iyisi alayım da işime gücüme bakayım diyorsun. Bütün parayı yatırıyorsun, ondan sonra geliyor. Ya adamlar bunu biliyor zaten. Alıcı gelirse aşağı getiriyorlar. Yoksa getirmiyorlar aşağı. Yani senin zaten orada sabrını zorluyorlar yani. Sınırını zorluyorlar arkadaşlar. Uyanık olalım. Uyanık olalım. Evet. Ya desteklere bir, bir prensip, bir efendim söyleyeyim, not mu alırsınız? Ekrana bir şey mi yapıştırırsınız? Yani <laughs> alarm mı kurarsınız? Yani öyle bir strateji geliştirmeniz lazım. Evet. Ya da hani evliyseniz eşinize deyin ki beni bu şekilde <laughs> tembihle, ben yapmayayım bu işi. Hep ben böyle hatalar yapıyorum, kulağımı çek filan deyin yani. Birinden yardım alın yani. Böyle olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar. Yani e, disiplin şart. Borsada disiplin olmasa para kazanamazsınız. Evet. Peki arkadaşlar bu e, bildirimi kapatıyorum. yüz endeksine geçiyoruz. yüz endeksine e, geçiyoruz. Şu Twitch'i de açalım bu arada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Twitch'teki arkadaşlarım. Twitch'te durumlar nasıl? Sizler nasılsınız? Merko dibe giriyor. Aa, Merko ya Merko şimdi zirve görmüş hisse. Hedef görmüş hisse. Yani şimdi düzeltme yapıyordu zaten. E, endeks de kötü oldu. Yani arkadaşlar bunu e, benim bir şey dememeye gerek var mı yani? Zaten düzeltmedeydi o hisse. Bir de endeks üstüne kötü oldu. Hatırlıyor musunuz bu Pegasus olayında? Ee, kaç böyle seksen doksanlardaydı o hisse. kırk beşlere kadar düştü. yüzde elli kaybettirdi. Bir de orada virüs virüs muhabbeti çıktı. Geldi hisse ta nerelere? yirmi, yirmilere mi geldi? Kaça geldi? Epey düştü ya. Epey düştü. Yani geleceği yere geldi. Bir de ondan sonra endeksin gazabına uğradı. Bir daha düştü. Çünkü endeks, sonuçta piyasaya göre o fiyata gelecekti kırk beşe. E, piyasada aşağı düşünce bir de onun e, primini de verdi. E ne oldu? doksan liradan alan yirmi liraya belki sattı yani. Artık kaçı gördü? yirmiyi mi gördü? yirmi beşi mi gördü? Hatırlamıyorum tam. E, yani öyle bir durum oldu arkadaşlar. O yüzden e, alırken dikkatli olun. Zaten hedef görmüş hisse her zaman düzeltmede, e, düzeltmesi arkadaşlar, e, özür dilerim, hedef görmüş hisse yükseli, yükselmişse bir kere bitmişse hedefi, ondan sonraki yükseltmeleri düzeltme olur. O düzeltmeler nedir? Alıcı çekmek için. Alıcı çeker ya da tepki alımıdır. Çok düşmüştür. Aa, birileri işte alım, alim yükseltti ama öyle de değil zaten. Merko hissesini biliyorsunuz. Tepki alımı, ondan sonra bir daha alırsınız siz, yükselecek. Sanki bir daha gidecek yani. Zaten gitmiş, daha uzaya mı gitsin yani hisse? Uzaya mı gitsin? Kaç paradan kaç paraya gitmiş yani. Ondan sonra bir daha düşüyor. O düşüşe devam. Otobüsün yönü aşağı ayrancı. Aşağı ayrancı. Tabelaya bakmadan e, otobüse biniyorsunuz arkadaşlar. Şoföre de soruyorsunuz. Hala biniyorsunuz otobüse.
Şoföre de soruyorsunuz. Yok diyor, bu aşağı Ayrancı'ya gidiyor ama siz ikna olmuyorsunuz. Yine de biniyorsunuz o otobüse. Aa diyorsun, ondan sonra aşağı Ayrancı'ya gelmişsin diyorsun. Yani e, arkadaşlar e, bu konuda dikkatli olalım. Öğreneceksiniz yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Acelesi yok. Acelesi yok. Yani destekte hiç yükselmemiş, primlenmemiş hisseyi tercih etmek yerine, sabretmek yerine yükselmiş zirvelere gitmiş, birazcık daha fazla kazanacağım diye, azıcık ıspanaktan yağ çıkartacağım diye yani kendinizi çok büyük risklere atıyorsunuz. Ya ben hisse bazında konuşmuyorum, genel anlamda konuşuyorum. Genel anlamda arkadaşlar gerçekten bu konuda biraz e, aceleci davranıyoruz. Neyse, canımız sağ olsun, sağlık olsun. İnşallah öğrene öğrene işte <laughs> yani kaybede kaybede diyelim e, bir şeyler e, öğreneceğiz zamanla. Zaman istiyor. Ama bu süre zarfında yani yeter ki e, şey kalmayalım yani parasız kalmayalım yani. Yoksa borsayı bırakmak zorunda kalırsınız, hiç öğrenemezsiniz. Şimdi paranız bitince borsadan uzak kalırsınız, o zaman hiç öğrenemezsiniz. Önemli olan az kaybetmek. En azından öğrenene kadar bitirmeyin şu paranızı. Bitirmeyin ki ayakta kalın. Yani. Evet. Şimdi yüz endeksi arkadaşlar burada desteği vardı. Ben bunu tekrar düzenledim de birlikte tekrar çizelim. Tekrar çizelim arkadaşlar. Mevcut endekse göre değerlendireceğiz şimdi. Mevcut endekse göre hisseleri değerlendireceğiz. Çünkü e, endekste epey bir oynaklık oldu. Hisselerde bazılarında değişiklik olmuş olabilir. Hepsine bakamayız ama bakabildiğimize bakacağız. Şimdi endeksin şöyle bir burada bir desteği var. Şurada bakın görüldüğü gibi. Valla burada bir boşluk var. Burada bir boşluk kaldı arkadaşlar. Yarın için inşallah yarına ayrılmış bir boşluk değildir inşallah. Böyle bir trendi var endeksin. Şimdi ben çizdim böyle göz kararı. Böyle bir boşluk var arkadaşlar. Şimdi bakacağız zaten. Derinlemesine bakacağız. Şurada da bir trendi vardı zaten bunun. Burada direnç yaptı. Burada direnç yaptı. Burada bir trendi vardı zaten. Şöyle. Evet. Yani burası dirençti zaten. Burada e, evet şöyle bir durum oldu. Şunu da tam düzeltelim. Yani burada bir boşluk var ama inşallah düşündüğüm boşluk değildir. Şurada bir güzel bir alıcısı vardı. Evet. Güzel bir alıcısı var. En, bakın grafikte biraz değişiklik var fark ettiyseniz. Dünkü çizdiğim grafik bu kadar değildi yani. Biraz aşağısı açılmış. Aşağı kısmı açılmış gibi görünüyor. Şimdi e, yani endeksin durumu bu. Şimdi biz bunu teyit edeceğiz tabii. Böyle bırakmayacağız. E, evet son durum bu. Şuradaki spekülatif hareket var işte. O can sıkıyor biraz. Onu almazsak burası destek. Şunu almazsak bu destek burası. Ama bu, bunu yapar mı? Yapabilir arkadaşlar. Panik var. Yani şey var. E, panik panik de yok da korku var. Niye korku var biliyor musunuz? Onu da göstereceğim. Onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bugün bugün ne oldu? A B D verileri açıklandı.
A B D verileri açıklandı. A B D verileri arkadaşlar konut verileriydi. Bu konut verileri bugün beklentilerin altında açıklandı. Bu da Dow'a kötü yansımış. Şimdi şöyle yapacağız bakın. Şöyle yapacağız. Şimdi ben normal yüz endeksin üstüne Dow endeksini açacağım. İşte bu Dow, bakın şu kırmızı olan Dow. Bakın aynı zamanda düşmüş, görüyor musunuz? Bunun düşüşü yüze de yansımış görünüyor. Yani Dow'la yüz aynı. Bakın şu, şuradaki harekete bakın. Tıpatıp benzeri. Yani Dow'u da biraz etkisi, Dow'un etkisi altında kalmışız biraz. A B D piyasasındaki geri çekilme, Dow'daki düşüş. E, günlük, günlük bu. Bu günlük. Günlükte etkilemiş görünüyor bize. O yüzden biraz fazla oldu. Aşırıya kaçtı. Daha da olabilir gibi. Çünkü ben burada baktığım zaman Dow'un biraz daha düşebileceği yeri var. Bizde de şurada bir boşluk var. Şu boşluk beni <laughs> ürkütüyor da. Çok da değil ama az da olmayabilir. Evet, iki otuz üç. Az da değil yani. Bugünkü gibi bir şey olabilir yani. Bugünkü gibi bir şey olabilir. Evet. Çünkü Dow'da da görünüyor aynı durum. Yani biz biraz şu anda A B D piyasalarına odaklanmışız sanki. Oranın etkisini de almışız. Şimdi bugün bakın ne olmuş? Saat on yedide bir de A B D verileri gelmiş. Ee, aylık e, yani kötü bekleniyormuş zaten de çok kötü gelmiş. Aylıkta Eylül eksi üç buçuk gelmiş. Halbuki artı iki nokta sekiz bekleniyormuş. Yeni konut satışları. A B D şimdi seçime de giriyor. Zaten onun da etkisi var. Ee, ne var? Ee, şimdi Biden'la Trump'ın şeyi var. Mücadelesi var. O mu alacak, bu mu alacak? Yani kimisi A B D'ye yarıyor, kimisi bize yarıyor. Yani Trump gelirse bize yarıyor, Biden gelirse A B D'ye yarıyor. Orada da bir karışıklık var zaten. Yani o, bu seçim e, şeyleri de dövizde oynaklık yapıyor. Dolar zaten sekiz liranın üstüne çıktı. Zaten sekiz lira görüyorduk biz. sekiz liraya gidecekti. Onun da üstüne çıktı. Yani burada arkadaşlar bu ara dikkatli olmak lazım. Oynaklık ve oynaklık had safhada olabilir. Dolardaki ciddi manada spekülatif yükseliş, geri çekilmeler, volatil hareketler endekste de aynı hareketleri yapabilir. İşte o zaman ne olur biliyor musunuz? Şuradaki hareket var ya, şu hareket. İşte şu hareket o tip hareket. Yani bu durumda olabilecek bir hareket. Düşüp çıkar, düşer, çıkar vesaire gibi durumlar. Yani panik satışlar olabilir. Tekrar toplamalar olabilir. Ya bu aralar arkadaşlar mümkünse e, hisselerde en kötü yerlere önlem almak lazım. En kötü destek seviyesine. Ben şimdi analizlerime bakıyorum. Verdiğim desteklerin altına düşmemiş zaten. Ya ben baktık, baktım hiçbir hisse düşmemiş. İşte Ak Enerji'ye iki on beş demişim. ikiye kadar gelebilir demişim. İşte efendime söyleyeyim e, Halkbank'a demişim ki bir doksana gelebilir demişim. En kötü işte pardon bir doksan değil dört doksan demişim. Ya aklıma gelenler bunlar. Yani bunların altına düşmemiş. dört doksan dört seksen falan demiştim herhalde. dört elli mi demiştik en son? Yani sonuçta kötü desteklerine gelmedi henüz bunlar. Şimdi Yani bu, bu desteklere önlem almak lazım. Yani bizim tekniğimizde problem yok. on numara tekniğimiz var. Gelebilir diye o destekleri verdik biz. Ama sen o destekleri görmezden gelirsen demek ki senin paran fazla yani. Dağıtacak adam arıyorsun yani. Öyle derim ben. Öyle düşünüyorum. Bir de şu var arkadaşlar. Son zamanlarda hep nokta atış, işte hedefe gitti, hedefe gitti. Hep nokta atış. Hepsini bildik mesela analizlerin. Şimdi orada şöyle bir durum oldu. Şimdi hepsi hedefe gitti. Bakın adı üstünde hedefe gitti. Orada zaten düzeltme beklememiz gerekirdi yani. Bekliyorduk yani, değil mi? Çünkü hisselerin hepsi zaten söylemiş olduğumuz hedeflere gitti. Oradan da düzeltme yaptı. Şimdi ne oluyor? Şimdi ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Hisselerin hepsi desteğine gelecek. İşte o zaman biz yine nokta atış nokta atış dediğimiz zaman endeks oradan tekrar düze çıkacaktır muhtemelen. O yüzden hisselerin kötü seviyelerine e, yani düşünerekten oralara e, teminat para ayıraraktan, hani siz şimdi hepsini bitirmiştirsiniz tabii, paranız kalmamıştır ama yani parası olana diyeyim ben, yani parasını bitirmeyen varsa ekmek parasını filan <laughs> ayıranlara onlara diyorum. Onlara arkadaşlar en kötü yerlere e, paramızı ayırmamız gerekir. Yani bütün parayla borsaya girerek para kazanılmaz arkadaşlar. Asıl, aslında bir kısım parayla borsaya girerek para kazanılır. O ayırmış olduğunuz kısımla avantajları, jokerleri yakalamaya çalışırsınız. Nedir? Orada bir endekste ciddi manada bir geri çekil, çekilme olur. O bir fırsattır. Ya o fırsatları o parayla yakalayarak daha kolay zengin olabilirsiniz. Aslında zengin olmanın yolu odur. Mesela şu anki durum gibi. Şu anki durum gibi parası olan, yatırmayan, kenarda tutan bu fırsatları değerlendirecek. Sen üç liradan aldın malı, adam iki liradan, iki buçuk liradan alacak belki. O fırsat işte. Fırsat, ne yapalım? Sağlık olsun. Yani. Ee, şimdi durum bu arkadaşlar. Ee, yüz endeksi bu şekilde. Şimdi yüz endeksinin e, dışında biz e, Dow endeksine de bakacağız. yüz endeksinin durumu belli. Burada gelebileceği bir seviye görünüyor ama Dow'a bir bakalım. Dow'da ne görünüyor arkadaşlar? Şöyle Dow da aynı. Dow da aynı. Çok farklı değil. Dow da kötü gözüküyor. Yani şey e, şu anda ufaktan bir geri çekilmesi daha görünüyor. Dow da zayıf yani. Dow da aşağı geliyor. Buyurun. Burada gelebileceği seviyeleri var. Yani bu bize etki edecektir. Burada destek yapmış, toplamış filan ama belki tepki alımı inşallah yapar ama e, yani aşağıda gelebileceği seviyeleri var Dow'un da. E, önlem almak lazım. Şimdi burası tamam güçlü desteği de burada kaydırmaları var arkadaşlar. Yani bilemezsin ki onu. Şuradaki kaymayı spekülatif yapabilir. Burada yapmış. Belki burada yapmaz ama ben zayıf görüyorum. Yani e, performans yok. O yüzden aşağının önlemini almaya devam etmek gerekiyor bence endekse. Yani daha aşağı yarın tekrar e, satış yiyebiliriz yani. Tedbirli olun. Yani sabahtan olmaz, öğleden sonra olur. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Endeks yönünü yukarı e, çevirdiğini ben e, gördüğüm zaman daha sağlıklı konuşabilirim. Şu anda çevirmedi. Şu anda performans yok. Hani bir iki gün burada oyalanır, şurada yeşilleri yakar. Ondan sonra bakarız analize.
Oradan anlarız zaten. Ama şu anda direkt düşen bir hisse diyemezsin. Bakın şurada ne olmuş? Düşmüş. Şuradan bahsedeyim. Mesela en basit şuradan bahsedeyim. Düşmüş. Değil mi? Burada kırmızı bakın benzer bir şey ama daha kısa. Burada bir daha düşmüş sonra toplamış. Düşmüş yani. Düşüşe devam etmiş. Aynı durum burada da olabilir. Düşer sonra toplar. Yani düşüşe devam eder sonra toplayabilir. O ayrı bir mevzu zaten. Ama yani düşüşü bitmemiş yani. Burada performans yok. Düşüşe devam ediyor. Burada da aynı durum söz konusu olabilir. Hala aşağıda gelebileceği yani yerler var. Yüzde iki kırk dört. Bir saniye şunu da kaldıralım. Şu Dow'u şuradan bir kaldıralım. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir şimdi şeye bakacağız. Bir, bir iki bir şeye daha bakalım. Bir iki bir şeye daha bakalım. Şimdi e, Dow'un Dow'un e, görüldüğü gibi zayıf arkadaşlar. Şurada güçlü alıcısı var. Ben sizden önce ufaktan bir baktım buraya. Şurada güçlü alıcısı var. Yani Dow'un kayabileceği yer de var yani. Bakın. Şurada güçlü alıcısı var. Yani kayabileceği yer de var. Evet. Var yani. Şurada bir trendi var bunun zaten. Bu trend de kesiyor. Bu trend de kesiyor. Dow'da da bir geri çekilme olabilir. O geri çekilme bize de yansıyabilir. Yani biz şu anda iki taraftan birkaç yerden kıstırılmış durumdayız. Ne gibi? E, endekste düzeltme var. Zaten düzeltmemiz vardı. Hani onu yaptı diyelim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bugünkü düzeltme tamamen bizim düzeltmemiz değil. İçinde Dow da var bence. O yüzden bizim düzeltmemizle Dow birazcık daha devam edecek. Karışım, karışım oldu yani. Mix oldu. Mix. Kendi düzeltmemizi yapamadık asıl. Yani ee, karıştı. İşte bakın burada da gelebileceği hala yerleri var gibi görünüyor. Tedbirli olmak lazım. Şimdi zaten konumuz aslında şu. Yani biz bunlara bakıyoruz. Tamam, endekse, Dow vesaire bakıyoruz ama hisselerden zaten en kötü gelebileceği destekleri zaten buradan tespit edebiliyoruz arkadaşlar. E, tespit edebiliyoruz. Onları da zaten yazıyoruz. Endeksin durumuna göre şimdi bakarız hisselere. Oradan belli olur zaten. Yani endeks biraz kaydı. Belki desteklerinde kayma olabilir hisselerin ama e, nihayetinde e, mevcut e, hedefe desteğine gelen hisse orada endeksten dolayı birazcık daha kayabilir. Öyle durumlar olabilir. Şimdi e, Dow'da görüldüğü gibi arkadaşlar Dow'un da aşağıda gelebileceği yerleri var gibi görünüyor. E, bir de neye bakacaktık biz? V I X. Heh, bakın. V I X endeksi yani korku endeksi. Korku endeksi yükselmiş arkadaşlar. Korku endeksi niye yükselir? Tedirginlikten yükselir. İşte Dow düştü. Ee, bizim piyasamıza etkisi oldu. Bu da çıkmış yani. Bir tedirginlik var demek ki. Bir tepki alımı yapmış bugün. Günlük grafik bu. Bir tepki alımı yapmış. Performansı ne görünüyor? Performansı mükemmel olmasa da iyi görünüyor. Yani hala yükselip zorlayabilir yukarıyı, geri çekilebilir. Yani oynak bir piyasa var yani. Oynak bir piyasa var. Yani çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Fırsatları kaçırıyorsunuz. Bütün paranızı yatırarak fırsatları da elinizden E, kaçırıyorsunuz. Evet. Bütün parayla e, oynamak doğru değil. Yani aşağılara para ayırmak gerekir. Şimdi e, burada şöyle bir trendi var. E, bu isterse burayı kırıp biraz daha yükselebilir yani. Trendi bu çünkü. Bu trend. Evet. İşte bunun yükselmesi Dow'un düşmesine neden olur. O da bizim bize etkisi olur. E, genel olarak etkisi olur. Tüm küresel olarak Dow düştüğü zaman, A B D şey olduğu zaman, sıkıntıya girdiği zaman zaten küresel oluyor yani. Küresel etkiliyor. Ya durum bu arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Ee, yüz endeksine şimdi gelirsek arkadaşlar, yüz endeksini burada şu harekete kadar e, şey yapabiliriz. Yani e, beklentimiz olabilir. Ama bu hareketin dışında bir hareket olduğu zaman şu, şunun dışında bakın şuradaki düşüş var ya. Ne diyor burada? yüzde beş. Zaten hep bahsediyorduk yüzde altı oranında düşüş var diye. İşte bir kısmını yaptı. İşte yüzde beşlik kısmı daha görünüyor. Ya buraya kadar idare edilebilir bir seviye de buranın altına düşerse artık endeksten biraz ümidi kesmek lazım yani. Başka bir davaya giriyor yani konu. Ben ne düşünüyorum arkadaşlar? Benim düşüncem şu yönde. Şu anda zayıf görünüyor. Hala aşağıda gelebileceği seviye var. Bu bizle alakalı olmayabilir. Dow'la alakalı olabilir. Küresel olabilir. Ee, yüzde iki yani yüz on bir beş yüzler ve mümkünse ya yüz sekizlere kadar önlem almak lazım. Hatta şunun trendini şuradaki trende göre uydurursak yani yüz sekizler falan yapıyor herhalde orası. Spekülatif hareketleri de katarsak yani oraya kadar gelecekmiş gibi düşünmek lazım. Yani sonuçta bunun bir sınırı var. Bakın yüzde altı dediğim işte seviye. yüz sekiz, yüz yedi o civarlar. Yani şimdi arkadaşlar spekülatif olduğu için yüz yediye kadar da kayabilir. Yani şimdi burada demek istediğim şey şu arkadaşlar. Ya buraya düşsün ya da düşmesin bizim önlemimizi almamız lazım. Çünkü bu, bu konu bizimle alakalı değil bir tek. Yurt dışı piyasalarla da ilgili. İşte Fransa'yla Fransa'yla e, sıkıntı oluyor ama şunu bilelim yani bu endekste bir yer bir yere kadar düşer. Yani sonuçta batacak değil. Bir yerden dönecek. Böyle düşüşün e, yükselişi de güzel olur. Bakın burada düştü. Mesela burada düştü, siz panikle sattınız. Sattınız mesela, birçoğunuz sattınız. Hemen akabinde topladı yani. Öyle düşüşün de çıkışı kolay olur yani. O yüzden fazla aldırış etmemek de lazım. Yani e sonuçta bu yükselen bir piyasa. Yani bu diyorum ya, can sıkmaya gerek yok. Can düşüyor. Düşsün bırak ya, o düzelecek, dönecek. Mecbur dönecek ya. Onun firmanın sahibi düşünsün ya. Sen niye düşünüyorsun ki? Sen oradan almışsın bin lot, beş bin lot. E orada milyonlarca lot var. E yani bırak o firmanın sahibi düşünsün. Sen niye düşünüyorsun? Sen oranın ortağısın. Koskoca Garanti Bankası örnek veriyorum. E almışsın oradan beş bin lot Garanti Bankan var. Garanti Bankası düşmüş. Ya sen o kadar onu firmanın sahibi, Garanti Bankası'nın sahibi senin kadar sıkıntı etmiyordur yani. Anlatabiliyor muyum? Ya bırak onlar düşünsün. Onların firması. Sen ortaksın orada. O düşer, iki gün sonra çıkar yani.
Yani batarsa da o banka batar ya. Adam bankasının batmasına izin verir mi ya? Tahtasının kapanmasına, öyle söyleyeyim. Yani sonuçta demek istediğim şu ki e, yani endeks çok kötü, e, iyi seviyelerde değil zaten. Yani zaten endeksimiz ucuz. Burada işte düşürebildiği yere kadar düşürsünler. Ondan sonra tekrar toplar ama e, konu bu değil tabii. Önemli olan burada düştüğü yerlerde ne kadar alttan maliyetlenip o kadar alırsanız o kadar iyi. Yani alırken kazanmak. Zaten ben her zaman bunu söylüyorum. Arkadaşlar alırken kazanın. Alırken kazanın ya. Ya e, <laughs> gidenin peşinden koşmaya gerek yok. Alırken kazanın. Şimdi otobüste bekliyorsunuz durakta. Otobüs gidiyor. Otobüsün peşinden gidiyorsunuz. Ya bekleyin, duran otobüse binin. Yani otobüs size geliyor, o zaman binin yani. Giden otobüsün peşine niye koşuyorsunuz ki? Zaten durakta bekleyin, otobüs size geliyor zaten. E, peşinden koşmaya gerek yok yani. Anlatabiliyor muyum? Sabır. Orada sabır gerekiyor. Sabır. Evet. Şimdi peki.